Herkese merhaba. Mavi Kitap on beşinci üniteyle devam ediyoruz. Bu sefer ilk defa Kırmızı Kitap'ta işlenmeyen bir konu üzerinden devam edeceğiz. Past Perfect Tense. Perfect Tense'lerin doğası gereği aslında hepsi bir, bir bakıma iki zamanın birleşmesi, iki zamanın bir köprü oluşturması, iki zamanın birbirine etkilenmesi şeklinde oluşur. Buna Future Perfect Tense de dahildir. Şimdi Past Perfect Tense e, böyle yaygın ismiyle o geçmişin geçmişi dediğimiz yapı. Tabii e, ya bu kadar yüzeysel bakmıyoruz tabii olaya. Geçmişte olan bir olayın belli bir geçmişi etkilemesi, belli bir geçmişe kadar sürmesi, belli bir geçmişten önce sonuçlanıp sonuçlarının o geçmişi etkilemesi gibi düşünebiliriz. Nasıl Present Perfect Tense'te have, has, verb three kullanıyorsak Past Perfect Tense'te de had verb three yapısını kullanacağız. Ee, hani diyoruz ya işte bak burada verdiği örnekte olduğu gibi sen gelene kadar ben gitmiştim ya da o gelene kadar işte Sarah e, partiye varana kadar Paul ayrılmıştı, eve gitmişti gibi kullandığımız durumlarda e, past perfect tense e, kullanacağız. Evet, örneklere bakalım. When we got home last night, we found that somebody had broken into the flat. Bakın, geçmişten bahsediyor zaten. Günümüzde bir bağı yok. O geçmişten yani biz eve bizim eve gitmemizden daha önce biri zorla girmiş daireye. Kate didn't come to the cinema with us. She had already seen the movie. Zaten biz de sinemaya gelmedi. Zaten daha önce izlemişti. Nasıl already present perfect tense'te vak beklenenden önce yapılan bir iş şeklinde kullanıyorsak aynı şey geçmişe taşıdığımızda yani geçmişte yaşandıysa dün veya daha önceki gün fark etmez geçmişte yaşandıysa onu da aynı şekilde e, kullanabiliriz. At, bakın üçüncü örneğe bakalım. At first I thought I had done the right thing, but I soon realized that I had made a big mistake. İlk başta doğru şeyi yaptığımı düşünmüştüm ama sonra ee, yan, çok büyük bir hata yaptığımın farkına vardım.
Değil mi? Ee, farkına varmış olması, yani hata olduğundan sonra olduğu için, değil mi? Farkına varma kısmını past perfect'te kullanmış. İşte düzeltiyorum. E, hata yapma kısmını past perfect'te kullanmış. Farkına varma kısmını ne yapmış? Ee, normal ee, geçmiş zamanda kullanmış. The people sitting next to me on the plane were nervous. Ee, yanımdaki insanlar çok endişeliydi. Yani e, en- tam endişeli demeyelim bu konu hakkında. Endişeli daha çok, worried daha geçerli. Nervous, heyecanlı diyelim. They hadn't blown, flown before. Daha önce uçmamışlardı. Değil mi? Daha önce yaşanan bir olaydan önce oraya kadar yaşanmış durumlardan bahsediyorsak eğer, aynı buradaki okun gösterdiği gibi, değil mi? Bakın buradan başlayıp buraya kadar devam ediyor. Ama günümüzde bir bağı yok. Present Perfect'te günümüzle bir köprü inşa ediyor. Past Perfect'te ise geçmişle geçmiş arasında bir köprü inşa ediyor. Future Perfect'te ise günümüzle gelecek arasında bir köprü inşa edecek. Aslında perfect tense'leri hepsini ayrı ayrı öğrenmek, özümsemek, mantığını anlamak yerine aslında yani bu köprü mantığını oluşturduğunuzda aslında e, olayın içinden çıkmış oluyoruz, değil mi? Bileşik tense mantığı. Bakalım mesela örnek. Who is that woman? Bu kadın kim? Daha önce gördüm ama nerede olduğunu hatırlamıyorum diye demiş. Bakın diğerinde ne diyor? Bu kadının kim olduğundan emin değildim geçmişte. Daha önce görmüştüm ama nerede olduğunu hatırlayamadım. Bakın ne yaptık? Geçmişe kaydırmış olduk. Evet, örneklere bakalım. Pasif mesela. Was Tom here when you arrived? Tom eee, sen geldiğinde orada mıydı? Evet. Ardından ayrıldı. Ama diğerine bakalım. Tom geldiğinde orada mıydı? Şey, düzeltiyorum. Sen geldiğinde Tom orada mıydı? Hayır. Çoktan ayrılmıştı. Bakın ondan daha önce. Benim varmamdan daha önce yaşanmış bir olaydan bahsediyoruz. Daha önce yaşanmış olması tek başına bir şey ifade etmiyor tabii ki. Değil mi? Aynı zamanda e, etkilemesi de lazım.
Yani <laughs> ya işte geçmiş ben bir şey yaşadım, ondan önce daha e, bir şey yaşadım. Ben onun present perfect, past perfect'te kullanayım. Hayır. Aynı zamanda birbiriyle birleşmiş, birbirini etkilemiş olması gerekir. Yani geçmişin geçmişi söylemi aslında burada, değil mi? Bir ayağa tam oturmuyor. Her geçmişin geçmişinde past perfect kullanacağız diye bir kaydı yok. Sonuçta eee, ondan sonra yaşanılan geçmişi, ondan sonra yaşanılan eylemi, tabii bu eylemlerin hepsi geçmişte oluyor, etkilemesi lazım. Evet, örneklere bakalım. Evet, bakalım. You went back to your hometown recently after many years. Diyor ki çok uzun zamandan sonra eee, memleketine gittin. Eee, önceki gibi değildi. Yani da değişmiş yani demek istiyor. O zaman bakın, benim gitmem de geçmiş, değil mi? O zaman it has, düzeltiyorum, had changed a lot. Evet. Somebody sang a song. Biri şarkı söyledi, bilmiyorsun. Değil mi? Söylenilen şarkıyı, bakın bunların hepsi geçmişte olmuş. Daha önce duymamıştım. I hadn't heard it before. I invited Rachel to the party but she couldn't come. Ee, Rachel'ı partiye davet ettim ama gelemedi. Başka bir şey ayarlamış, değil mi? Arrange ayarlamak. She had arranged eh, to do something else. Başka bir şey. You went to the cinema last night. You got the cinema. Geç kaldın, değil mi? Film zaten sen gelmeden önce başlamıştı. Ki zaten kullan just, yet, already kullanımı aynen perfect tense'lerde e, kullanıldığı için past perfect'te de geçerli aynı kullanım. The film e, had already started. Şimdi e, tabii burada dikkat edin, sürekli bir e, mıştı kullanımı, yani ek kullanımı, Türkçedeki ek kullanımı geçerli. Ama e, her past perfect'te mıştı olacak diye bir kayda yok. Yani onu öğrenmek için onun kafanı, ya demek ki Türkçe karşılığı bunun mıştı. Yani hem mış hem dili geçmiş zaman kullanımı, hem mışlı hem dili geçmiş zaman kullanımı söz konusu gibi düşünmeyin. Bu sizi yanlışa iter. Ee, evet, e, Türkçemizde o şekilde kullanımların çoğu e, past perfect kullanımı şeklinde oluşuyor. Ama biz yine de e, yani bizim öğrenmemiz gereken bu konunun özü nedir? E, neden ihtiyaç duyulmuş past perfect'e? E, karşılığı nedir? Ne anlatmak ister onu öğrenmek. Last year we went to Mexico. It was our first time there. Daha önce orada buluş bulunmamıştık. Değil mi? Geçen sene gittikleri için ondan öncesinden bahsediyor. We hadn't been there before. Evet. I met Daniel last week. It was good to see him again after such a long time. Onu geçen hafta onunla karşılaştım. Bu çok uzun zamandan sonra onu görmek iyi geldi diyor. O zaman eee, daha önce, ondan önce, karşılaşmamızdan önce beş yıl görmemiştim. I hadn't see him for five years. I offered my friend something to eat but they weren't hungry. Bir şeyler teklif ettim ama aç değillerdi. Yeni yemek yemişlerdi, değil mi? They had just had. Bakın bu şimdi iki had arka arkaya kullanımı, bunların e, farklı görevlerde olduğunu biliyoruz, değil mi? Biri yardımcı fiil, biri ana fiil olarak kullanılmış. O yüzden arka arkaya kullanmamıza hiçbir sakınca yok. Okey. Bu diğer tensler için de geçerli. Hani what do you do sorusu var ya, çok klasiktir. Ne iş yaparsın sorusu. İşte orada da bakın iki do'nun arka arkaya kullanım söz konusu. Sam played tennis yesterday. He wasn't very good at it because it was the first game ever. Ee, dün tenis oynadığı ilk oyunuydu diyor. Daha önce hiç oynamamıştı. He had never played before.
Evet, şimdi bakalım e, karşıda bir e, bir olay anlatılmak isteniyor aslında. E, sırasıyla verilmiş bir olay mı? Evet, sırasıyla verilmiş bir olay. Biz onu ne yapacağız? Bir hikaye anlatımına çevireceğiz. Ne zaman present perfect kullanacağız? E, düzeltiyorum. Ne zaman past perfect kullanacağız veya ne zaman e, geçmiş zaman kullanacağız? Onu da görmüş olacağız. Şimdi bakın ilkini kendi yapmış. Somebody broke into our office during the night. Ee, gece bir ofisimize girdi. Biz, biz sabah vardık, polisi aradık. O da ne diyor? We are, sabah işe vardığımızda öğrendik ki biri gece bizim ofisimize girmiş, değil mi? Present Perfect daha önce yaşanan bir ve o şeyi aradık. Şimdi ilk, ilk biz ikinciye bakalım. Laura went out this morning. Bu sabah dışarı çıktı. Kapıyı çaldım. Cevap yoktu. Laura'nın evine gittim ve kapıyı çaldım ama cevap yoktu. Burada past perfect kullanmaya gerek var mı? Yok, değil mi? Çünkü normal geçmiş sırasında devam ediyor eylemler. There was no answer. Heh, ondan önce ben oraya gitmeden önce o dışarı çıkmıştı, değil mi? She had gone out. Joe come back from holiday a few days ago. Birkaç gün önce şeyden döndü, tatilden döndü. Aynı gün onunla karşılaştım. Ee, çok iyi görünüyordu. Ne, I met Joe a few days ago. He just tatilden yeni dönmüştü, değil mi? He just eh, ha- he had just he had just come back. Biliyorsun üçüncü hali come'ın birinci haliyle aynı. Come back holiday. Değil mi? Benim karşılaşmamdan daha önce dönmüştü. Bu normal eee, geçmiş zaman yazabiliriz. Çok iyi görünüyordu. Evet, James, James sent Amy a lot of email. Bir- Birçok mail gönderdi. Ş- Ona hiçbir zaman cevap vermedi. Ee, dün ondan telefon dün ondan telefon aldı. Çok şaşırdı. Yesterday James eh, got phone Şöyle E koyalım. Got a phone call from Amy. He was surprised. Değil mi? Şaşırdı. Bakın bunlar normal anlatım şeklinde geç. Yani birbirinin ardına devam ediyor. Daha önce birçok e-mail göndermişti. Bunlardan yaşan daha önce yaşandığı için, değil mi? Ve burayı etkilediği için he had sent, değil mi? A lots of email before, but uh, she had never replied. Hiç cevap vermemişti. Yani normal e, geçmiş akışında devam ediyorsa orada bir past perfect kullanmanın söz konusu olamaz. Ama yaşanan bir şeyden daha öncesinden bahsediyorsa ve daha öncesinde yaşanan bir şey orayı etkilemişse past perfect kullanımı söz konusu. Evet. Past, per past perfect mi normal geçmiş zaman mı ya basit geçmiş zaman mı bakacağız. I felt very tired when I got home. Eve geldiğimde çok yorgundum. Evet, eve geldiğimde çok yorgundum. So direkt yatağa gittim. Bakın birbiri ardına yapılan işler. O yüzden şeyi kullanmamıza gerek yok, değil mi? Direkt geçmiş zaman kullanmamız lazım. The house was very quiet when eve gittiğimde, bak eve gittiğimde ee, eve gittiğimde çok sessizdi. Herkes yatağa gitmişti, değil mi? Everybody had gone. Ondan önce olmuş. Mark travels a lot. Çok seyahat eder. Onunla ilk karşılaştığımda, bak daha önce karşılaşmış, değil mi? Geçmişte karşılaşmış zaten. Ondan önce bütün dünyayı gezmiş. He had already traveled. Sorry I am late. Üzgünüm geç kaldım. Buraya gelirken arabam bozuldu. Burada normal kullan kullanmamıza gerek yok. Değil mi? Ee, eğer sorry I was late deseydi, yani geç daha önce yaşanan bir olaydan bahsetseydi o zaman kullanmamız olası olurdu.
Değil mi? Broke down dememiz yeterli. We were driving along the road. Yolda sürüyorduk. When arabayı gördük. Değil mi? Normal sürerken arabayı gördük. When we saw. Nasıl bir araba? Daha önceden bozulan bir araba, değil mi? Ee, which had broken down. So, bakın normal tekrar anlatım sırasına devam etmiş. We stopped to help. Evet. Evet, e, on altıncı üniteden devam edeceğiz. Past Perfect Continuous kullanımı. Past Perfect'in bir kardeşi. Ee, nasıl present daha önce Present Perfect Continuous'tan bahsettiysek Past Perfect Continuous'tan da bahsede, bahsederken birbiriyle olan ilişkilerini çok yakın olduğunu söyleyeceğiz zaten. Bu da kırmızı kitapta işlemediğimiz yeni bir konu. Ee, aynı özeni burada da e, göstermemiz gerekecek. Çünkü e, yeni ilk defa farkına varacağımız, ilk defa göreceğimiz bir konu. Ama şunu her zaman bilin. Perfect tense'lerin mantığı hep aynı. İki zaman arasında e, köprü kurmak. Bileşik tensler. Diğerleri anlık durumlar, değil mi? Basit tensler. Geçmişte ne oldu? Şimdi ne oldu? Gelecekte ne oldu? Bunlar hep basit tenslerle anlatılır. Ama işte iki tensin birleşimi, işte geçmişten günümüze, geçmişten geçmişe, günümüzden geleceğe bir köprü söz konusuysa bu sefer de Türkçe'de tam olarak yeri olmayan, Türk dilinde tam olarak yeri olmayan perfect tensler ortaya çıkıyor. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.